Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir konu çözeceğiz. Şimdi benim başıma geldi. O yüzden bazı arkadaşlarım başına gelmemesi için bu videoyu yapıyorum. Umarım benim videomdan yararlanıp çözebilirler. Şimdi ben yeni bir hani uygulamaya geçtim. Neden? Twitch'te bazı olaylar olduğu için yeni bir platforma geçtim. Bunun adı Nimo TV. Nimo TV'nin özel bir kendine özel bir stüdyo, yani video kayıt canlı yayın aracı var. Bu aracı açtığımda OBS gibi bazı ayarlar ama tam da OBS değil, karışık kuruşuk bir şey. Şimdi açtığımda ekran gelmedi. Ben bunu internetten bayağı araştırdım, sonucunu bulamadım ama kendim araştırdım, sonucunu buldum. Kendim yapa çöze, yapa çöze sonucunu buldum. Umarım da sizin için yararlı olabilir. Şu anda üstüm giyinik çünkü bir yere gideceğim. Acele videoyu çekmem lazım. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi sonuca gelelim. Şimdi ben bunu açtığımda kardeşim bu siyah ekrandı. Bu OBS'de de oluyordu bende ama çözmüştüm. Burada da oluyor. Bu siyah ekranda. Dedim nasıl oluyor, nasıl bitiyor? Bir türlü şey yapamadım falan. Dün gece laptopu yatağa aldığımda yatakta normal ekranı aldı. Dedim ikinci ekran takılırken mi sorun var? Hayır, ondan da hiçbir alakası yok. Sorun 3 D'nin, yani bu laptoplar adına konuşuyorum. Bunu normal bilgisayarlar, masaüstü bilgisayarlar yaşamaz diye umuyorum. Yaşamazsa da bilemem.
Yaşayan varsa da bilemem. Şimdi bu iki ekran kart olduğu için bir harici bir de normal GPU'nun içerisinde olan bir ekran. Bu bütün yeni nesil ekran bilgisayarlarda vardır. Şimdi bu benim RX 560'ımı ekranda kullanmıyor. Oyunlar için oyun açıldığı zaman RX 560 devreye giriyor. Ama oyunda değilken GPU'nun içerisindeki Vega 8 dahili ekran kartını kullanıyor. Şimdi bu değilse ki bu hatayla bunun ne ilişkisi var? Var. Çünkü ben şu anda masaüstünü çekmek istediğimde, bir canlı yayın ya da bir video çekmek istediğimde bu bilgisayar seçemiyor. Yani OBS seçemiyor hangisini kullanacağını ve hiçbirini kullanmıyor. Böyle siyah ekranda kalıyor. Ben şimdi Vega 8'i kullanıp da diyeceğim ki abi Vega 8'i kullandırıp masa üstüne alacağız. Oyuna gelince RX 560 kullanıyor. Ama öyle değil kardeşim. Şimdi şöyle bir özellik de var. Mesela şimdi bayağı konuyu uzattım ama kusura bakmayın. Uzun bir konu, anlaşılması zor bir konu. Şimdi laptoplarda şey var. Masaüstünü Vega 8'de verdiğinde diğer GPU'nun içerisindeki ekran kartına verdiğinde RX 508 oyun için olduğu için oyuna geçtiğinde onu nasıl kullanacak abi? Oyunu yoksa bu sefer de oyunu mu yansıtmayacak sorunu geliyor. O sorunun için de şöyle bir açıklamam var kardeşim. O sorun için şöyle geliyor buraya. Bak bu benim oyun kanadım. Bak bu da şey yani normal masa üstlerinde çift ekran kartı bayağı onun arasındaki ek oluyor ya. Aynı bu da o şekil. Buna tıkladığımız zaman Hem öbür ekran kartını kullanabilecek öbür ekran kartını, hem de oyunlara girdiğimizde bu ekran kartından yakalayabilecek. Bu özellik açık olsun. Şimdi abi siyah ekrana gelmedi diyeceğim. Geleceğiz. Şimdi siyah ekranın hatası çok basit kardeşim. Birçok kullanıcı bu hatayı yapmış ve çözememiş. Ne bu da OBS var ama bu size anlatmasam bu diğer şimdiki kayıt adım OBS. Şimdi buraya geliyoruz kardeşim. Göster diyoruz. Ben size ilk masa üstünde olduğu için açıyoruz. Buna sağ tıklayıp dosya konumunu aç diyoruz. Ondan sonra 2.2.8'e açıyoruz ve burada OBS var canım kardeşim. OBS'yi açtıktan sonra bin dosyası var. Bin dosyasında 64 bit var. 64 biti açıyoruz. OBS var. Bu apayrı bir OBS. Öbür OBS'nin karıştırmayın. Yani şu anda zaten öbür OBS'nin kayıt yapıyor. Bunu açtıktan sonra aşağıya geliyor. İki tane. Şimdi bunu seçiyoruz. Diyor ki Windows'un kararına göre bırakın. Bunu yaptığımız zaman tabi öbür OBS'de işe yarıyor ama bu ışıklar eski geriden gelen bir şey olduğu için daha bu teknoloji gelişmediği için, program gelişmediği için mecburen sizin bunu manuel elden yapmanız gerekiyor. Windows'a göre bırakırsanız olmuyor. Yani Vega 8'e tıklıyoruz abicim. Güç tasarrufu, yüksek performans. Yüksek performansı dediğim gibi oyunlarda gelecek. Şimdi tıkladık mı kardeşim? Tıkladık. Kapatıyor kardeşim. Geliyoruz buraya, aç. Açılıyor yavaş yavaş. Gidi. Yükleniyor diyor.
Bakın bu kadar basit. Sorunun hatası bu kadar basit. YouTube'da iki video izledim. İkisinde de bu sorunu aramadıydım. Acaba bu da mı? Acaba bu da mı diye bu sorunu çözdüm. Umarım siz de benim videomdan yararlanıp çözebilirsiniz. OBS açıldı. Oyunu da gösterdim. Eğer bu ekranı ayarlayıp da oyuna giremeyen varsa sadece oyun yakalamaya gelip şu özelliği aktif edecek. Bu modu aktif edecek ki oyunları ikinci ekrandan yakalasın. Umarım yararlı olmuştur. Beğeniyorsanız beğenmeyi, abone olup da unutmayın. Sağlıcakla. Hoşça kalın.